<laughs> Ne yazdın lan çocuğa?
Oğlum C P bırak beni.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum onu kim geri çekti? O stun yiyecekti.
Ben ben.
İyi yaptın oğlum. Nasıl gururla söylüyor bir de.
<laughs> Ben ben.
Oğlum seni bak gördün mü?
Aa, a- aman ağzını sikeyim Okan.
Yani hiç mi aklına gelmedi uyanınca?
Oraya oynayalım.
Hadi Kaan.
Ben öldüm amına.
<laughs>
Evet.
Atlayayım üstlerine hadi.
Gel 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 gel.
Oy.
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 Let's go! Sik anasını sik sik sik.
Let's go team hadi.
Bestor.
Böyle bir şey yaşatacaktım seni de.
Ağzıma sıçtı bu adam bizim.
Olsun olsun.
Evet.
Güzel.
Var best on ya.
Oo, ağzımızın içine iki posta tost makinesi atmaya geliyorlar. Kaç. Oha ne vurdun lan?
Ne yapmaya geliyorlar öyle?
Kanka dokuz.
Sandık
Hadi kaldır, ben atarım.
Kanka hadi.
yaratılıyor mu?
Kaldır hadi adamları.
Aa, ben kal kaldır adamları.
Hadi Kartal hadi.
Ya Allah! Tamam.
Numan gir atacağım sana.
Başlattım. <laughs> Anasını siktiler takım.
Oğlum ne yap? O nasıl giriş?
Senin var ya belanı sikerim ha.
İşte atama öldü. Bir saniyede öldü.
Abi bu adam bana niye vermiyor ki G F'yi ya?
Senin belanı sikerim.
Kanka çok normal ama ya. Har Bilen mi yerle bir
Abi onu orada
Ne?
Yerle bir.
kim unuttu ya?
Allah kahretsin orospu çocuğu.
Oğlum o ne öyle ya? Kaldı.
Sikimin kılıyla oynadım diyor.
He?
<laughs>
Adam haklı galiba. Kartal'daki de skin sayılmaz bu arada.
Dediğimiz şeyi. Hayır kanka, sayılır bu arada.
O ne oğlum öyle?
Oğlum
Baksana
Tamam
kartının
kanka.
pasif o zaman.
kulaklara bak.
Sokak köşesinde elflere siktiren Ezreal almış kendine.
Elf melf ama.
Default Ezreal daha iyi.
Tam daha iyi olması değil konu kanka.
Daha iyisini konuşmuyoruz ki zaten bunu.
Alper sen de mi götten siktirmek istiyorsun anlamadım ki ben kanka.
Oğlum hayır lan hayır oğlum.
<laughs>
Lan senin dediğine cevap olarak söylemedim, yorum yaptım.
Beni ilgilendirmiyor kanka.
Alper kardeşim bana hakaret etmesinler diye kendi üstüne aldı hepsini.
Aynen öyle, tankladı hepsini de.
Adamsın sen lan. Borcum olsun Alper.
<laughs>
Adam.
Abi şu Nidalee geliyor içime.
Bak bak ıslanacak bak.
Onlarda da mı deli var amına?
Bulamadım. Zın. Aha aha.
Aa bir can.
Sik onu!
Aa!
Ah.
Vur vur vur.
Aa!
Aa!
Aa.
Hadi aha. Ne?
Aha.
Bam.
Değer mi?
<laughs>
Kanka öldüm, bir şey yapın.
Sik onu.
Aa arkasındaki tamam.
Tamam hallet.
Aa sinirlendi.
Vay benim kardeşime bak sen.
Oh lan!
Oo.
Susturdum.
Bu
Aa
Zınk bu sefer oldu.
sefer yaptı.
yaptım zaten.
Bu sefer.
<laughs> Bravo.
Ben geldim ben geldim.
Helal sana. Stun at bakayım.
Hadi.
Tamam.
Ee, geldim bayağı kanka.
Kanka ben de oynamıyorsun. Oğlum şu arkadaki fanları kesmeyin lan.
Zınk. Şunları mı?
Evet onları.
Nasıl böyle mi?
<laughs>
Aynen.
<laughs> Bam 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 bam.
Kanka bir can öldürdüm. Lu A- Lan nasıl çaldın onu orospu?
Baba dört dördü koydu.
Lan.
Beni aldı.
Oğlum kim yaptı bunu? Buna kimse yok oldu. Bam.
Lan, lan yine çaldı amına koyayım.
Oğlum Alper sadece çalıyor lan.
Kanka damage'lara da
Öyle kanka.
Kanka kanka bu Alper deli.
bakarsınız.
Hoppa!
Yok kanka, kimse tebrik etmesin beni. Allah da belamı versin, tamam mı?
İyiydi kanka, çok iyiydi, ben gördüm.
Sen konuşma bakalım şimdi. İzle şunu.
<laughs> İzliyorum kanka.
İzle izle izle. Lan hadi. Oo.
Oğlum.
İntikamını Okan.
Tamam hallettim.
Evet, bir Jinx ultisi.
Ölmez ölmez.
Evet, evet.
Havanın roketi iyi.
Olacak, rahat ol.
Oy.
Aha, aha, aha.
Aha orada orada. Tankladım ki.
Evet, evet. Aha işte bu.
Bam.
İşte bu orospular sizi. İşte bu orospular.
Oğlum fena tankladı.
Aferin pis orospu. Onun da amına kor muyuz? Geldim.
Okan fena tankladı kuleyi.
Aynen öyle.
Kanka kuleler beni araya aldı.
Abi iki kulede nasıl bende kaldı ya?
Kanka. Bir minyon bir şey getirin amına koyayım.
Geldi geldi gel bu tarafa oğlum.
Oğlum minyon var zaten şu an, gelsene.
Evet geldi mi? Tamam. Çok korktum.
Panik halinde sadece bağırıyor.
Çok korktum.
Bam.
Baba böyle ölmez işte.
Çok iyi stun be Numan.
<laughs> Çok low'lar. Ne?
Onu da stunladım.
Sen kendinle mi konuşuyorsun oğlum?
Kendini övdü amına. Hasta oğlum bu çocuk.
Ses yapması gerek. Bunu yapmak zorundaydı o.
Ha, hadi, hadi, hadi hangimiz daha çok dayanıyor amına koyayım. Hadi. Hadi.
Kanka o
Ay senin belanı sikecek gibi ama.
Hadi.
Ah.
Öyle mi diyorsun?
Madem ultim var niye atmıyor yarım saat?
<laughs> Bilmiyorum kanka, bir delikanlı fight olsun dedim ya.
az canı kalana kadar bekledi ondan sonra.
Bir can düşene.
Şu şeyle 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 ha. Aynen.
Ha buraya yardım, ha buraya yardım.
Şeyli şeyli.
Bana koş, bana koş.
<laughs>